Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi 70'te buyuruyor ki: "Ve lekad kerremna beni Adem." Biz insan oğlunu çok mükerrem kıldık, çok şerefli kıldık buyuruyor. Hakikaten insanoğlu şu yeryüzüne bir halife. Allah-u Teala her şeyi bizim hizmetimize vermiş değerli kardeşlerim. Bizden de bir şey istemiş. Kulluk istemiş. Yani kulluk istediğini nereden anlıyoruz? Zariyat suresinde ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Dolayısıyla bizden diyor ki Allah, ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu dünyada bizim amacımız kulluk, tatilimiz ise ahirette cennet. Müminin tatili ise ahirette cennet olacak değerli kardeşlerim. Kulluğun olabilmesi de imtihana bağlı. Bütün kardeşlerimiz, kimisinin eli yok, kimisinin kolu yok, kimisinin gözleri yok. Kardeşlerim, yani şu anda hepimiz bir imtihandan geçiyoruz. Mülk suresinde Yüce Rabbimiz اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Biz sizin hanginizin daha iyi kulluk edeceğini sınamak için efendim ölümü ve hayatı yarattık diyor. Bakın. Onun için hangimizin daha iyi ibadet edeceğini efendim sınamak için hayatı ve ölümü yarattı Yüce Allah. Yani ne demek bu? İbadet ne demek? Kulluk demek. Ubudiyet. Değerli kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i buyuruyor ki İnna Allah la yanzur ila suverikum ve envalikum velakin yanzur ila gulubikum ve amalikum. Yani Allah sizin malınıza, mülkünüze, boyunuza, bosunuza bakmaz ama Allah sizin efendim imanınıza bakar ve ibadetlerinize bakar diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Değerli kardeşlerim, kulluk her an Allah'la beraber olabilmek demektir. Zikrin de anlamı aslında her an Allah'la beraber olmak demektir. Dolayısıyla kulluğa engel yok. Yani bir kişi hocam benim bir ayağım yok. Bir ayağın yok ama öbür ayağını abdest alırken yıkarsın olur biter. Hocam benim bir elim yok. Bir elini yıkarsın olur biter. Ve senin ne kadar efendim organların sağlamsa o kadar mesuliyette sen çekileceksin. Bir yerde bir bayandan bahsettiler. O kadar faaliyetlerde bulunuyor ki gayrimüslim bir ülkede efendim Hristiyanlara yönelik faaliyetleri var. Hastanelere gidiyorlar. Bir dernek kurmuş. Müslümanlara hizmet ediyor. Koşturuyor. Dernek başkanı bu bayan.
Daha sonra bayana soruyorlar, neden bu kadar hizmet ediyorsun? Ve bayanın cevabını söylüyorum. Allah bana sadece 3 tane parmak vermiş kullanabildiğim. Ve ben bu 3 parmağın vebalini nasıl ödeyeceğim? Ben o vebali ödeyebilmek için insanlara efendim hizmet ediyorum diyor değerli kardeşlerim. 3 parmağımın vebalini nasıl ödeyeceğim diyor. Onun için efendim engelli dediğimiz kardeşlerimiz olabilir. Kolu bacağı olmayabilir, gözü olmayabilir. Onlar da olaya şöyle bakacaklar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz efendim bir mümin ne kadar sabrederse o kadar sevabı olacak buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah bize vallahu ma'as sabirin diyor. Allah sabredenlerle beraberdir diyor. Bakın kardeşlerim, Kur'an'a göre engelliliği söylüyorum ben şimdi. Kur'an'a göre engellilik gözüyle, kulağıyla, organlarıyla efendim yani dünyadaki gözünün, kulağının, burnunun olmaması değildir. Dikkat! Asıl engellilik summun, bukmun, umyun fehum la yerciun. Yani efendim ne diyelim, gözleri var ama hakkı görmezler. Allah'ı görmezler. Allah için görmezler. Burnunu Allah yolunda kullanmazlar. Dilini Allah yolunda kullanmazlar. Elini, vücudunu Allah yolunda kullanmayan kişilere asıl engelli denir. Kur'an'a göre engelli kavramı budur. Onun için değerli kardeşlerim, benim gözüm yok, benim kulağım yok, benim bacağım yok gibi şeyler yani kardeşlerimiz böyle şeyler düşünebilirler. Bakın ben size peygamberlerden örnek vereyim. Hazreti Eyyub Aleyhisselam öyle bir hastalanmıştı ki, öyle bir rahatsızlığı vardı ki, lütfen onun hayatını okuyun. Ama buna rağmen o, Ya Rabbi bana bir hastalık dokundu dedi, suçu Allah'a atmadı. Suçu Allah'a atmadı. Ya Rabbi bana bir hastalık dokundu, sen merhametlilerin en merhametlisisin dedi. Dua etti ve Rabbimiz onun duasını kabul etti. Yine Hazreti Yakup Aleyhisselam ağlamaktan, yavrusuna, oğlusuna Yusuf Aleyhisselam ağlamaktan gözleri kör olmuştu. Buna rağmen Allah'a hiç asi gelmedi kardeşlerim. Yine Musa Aleyhisselam peltekti. Kur'an-ı Kerim'de geçer biliyorsunuz kardeşlerim. Yani peygamberlerden bile engelli, yani dünyalık eli kolu, efendim bu kelimeyi dünyada böyle kullanıldığı için söylemek zorunda hissediyorum kendimi, kusura bakmayın. Efendim peygamberlerden vardı böyle. Ama yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ashab-ı kiramdan Muaz bin Cebel ayağı aksaktı, ortopedik engelliydi. Ammar bin Yasir yani savaşta tek kulağı gitmişti. Ebu Süfyan'ın tek gözü savaşta gitmişti. Abdullah İbni Ümmü Mektum anadan doğma ama idi, gözleri görmüyordu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona kaç kez o kadar çok böyle valilik bıraktı ki Dünyada var mı bir amaya şu anda valilik bırakan? Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Abdullah İbni Ümmü Mektum'u kendisinin yerine, yani oraya vali bırakmıştı da kendisi savaşlara gitmişti. Ya bunlar önemli. Semure binti Cündüp, ondan sonra Abdurrahman bin Avf, o kadar çok ki kardeşlerim, yani şu anda hangi birini sayayım? Hakikaten ashab-ı kiramın hayatında iyi öğrenmek lazım. Efendim mesela Resul Efendimiz buyuruyor ki, kimin gözleri kör olur da sabrederse Allah onun karşılığı ona cenneti verecektir diyor. Biz buradan şunu anlıyoruz. Bir kişinin kolu, bacağı, gözü, kulağı efendim olmazsa eğer ve ona sabrederse, Allah verdi, Allah'tan geldi deyip sabrederse kardeşlerim, gideceği yer cennet olacaktır. Biz İnşallah diyor ve buna inanıyoruz değerli kardeşlerim. Son söz olarak bitiriyorum. Kur'an'a göre asıl engellilik, dikkat edin, iman etmeyen kimselerin gerçekleri görmemeleri, gerçekleri duymamaları, gerçekleri anlamamalarıdır. Yüce Rabbim, Rabbimize hakkıyla kul olabilme cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.